Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartondan karton popit yapacağım. Bugün nedense yüzüm pek gösterisim yok, o yüzden. E, bu arada arkadaşlar moralim bozuk. Bir tane uzun yapacağım. Yani yapabilirsem. Süre yeterse. Bir tane de minik yapacağım. Ben video başlamadan önce bir tane şöyle yapmıştım. Nasıl söyleyeyim? Yüzümü göstermeyeceğim dedim ama göründü. Şurada var. Arkası da böyle oldu. Böyle iki tane dondurma çizdim. Biri burada. Biri burada. Şöyle ice cream yazıyor. Bu da böyle oldu. Burada arkadaşlar ben ilk önce küçükten yapacağım. İlk önce burada ben malzemeleri sayayım. Ee, kağıt havluların, yani büyük küçük, karton, sonra makas ve keçeli kalemler. Bu arada arkadaşlar altını çizerek söylüyorum, keçeli. Çünkü kuru boya kartonda pek belli olmuyor. Şimdi önlem alalım ilk önce. Makası kullanırken bir büyüğümüzden yardım alalım. İlk önce böyle kıvırıyoruz. Sonra bir tane daha böyle yapacağız. Normalde biliyorsunuz ki bunlar yuvarlak olur ya. Bir böyle yapacağız. Bir de böyle yapacağız. Evet. Oldu. Şimdi bunu ben kesip geliyorum. Evet arkadaşlar kestim ve şöyle oynanıyor. İsteyenler boyasın, isteyenler boyamasın. Tabii de ben boyayacağım. Ben bunu K-pop'la ilgili yapacağım için bir tarafını B T S ile yapacağım. Tabii sığmayacak karakterler çünkü B T S yedi kişi, ben burada yani şu şekilde buraya altı tane yapabildim. Burada da altı tane var. Toplam on iki tane var. O yüzden böyle yan yan yazacağım. Ee, şimdi hemen boyayıp geliyorum. He, bu arada arkadaşlar ben halıda yaptığım için altına bir de şöyle tahta aldım. Bu e, böyle tahta kalem çizip böyle gidiyor. Hatta göstereyim. Şöyle. Bir dakika. Neden siz göremiyorsunuz? Ben garip. Bakın burada. Heh, gitti. Ya bu şekilde bir tahta. Ayrıca halıya yapışıyor. Neden? Bilmiyorum.
Küpe şeye gitmiş. Neyse ben boyayıp geleyim. Evet, ben bitirdim. Şöyle oldu. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Blackpink dört kişi olmasına rağmen Blackpink daha fazla yer kapladı. Yani şu anda B T S'ye bakarsak iki, dört yer kaplamış. Onlar ise iki, o zaman iki, dört olur. iki, dört, altı yer kaplamış yani. Ben altı tane yapmıştım zaten, bir tanesi şöyle. O da altısını kaplamış. B T S ise tam tersi. iki, dört, dört tane yer kaplamış. Bir tanesi zaten Blackpink'le doldu. Ya Black'le doldu. Öbürü de K-pop'la arttı. Şöyle göstereyim. Bu arada arkadaşlar hepsinin en sevdiği renklerle yazdım ve sevme sırama göre yazdım. Mesela Blackpink'in e, Lisa mavi, Jennie kırmızı, Jisoo sarı, Rose mor. E, sonra Taehyung kırmızı, Jungkook siyah, Jimin sarı, J <laughs> J-Hope mavi, Jin mor, R M kırmızı, Suga mor, K-pop e, siyah mor karışımı bir şey oldu. Arkası da Blackpink ve B T S'yi ayırdım. Blackpink'i sevenlere Blink, yani hayranı olanlara, B T S hayranı olanlara da ARMY deniyor. ARMY göstereyim. Şu Blackpink tarafı. Arkasını işte altını böyle süsledim. Şu da B T S tarafı. ARMY deniliyor. Bu arada altını çizdim. Blink ve ARMY. Şurada şöyle saçma sapan olacak ama bir tane resim çizdim. Evet. Bu arada arkadaşlar benim süslemem size göre birazcık kısa olmuş olabilir. Bana bayağı bir uzun sürdü. Ve şunu unutmayın ki kanalıma abone olmayı hep unutuyorsunuz. Bu yüzden unutmayın diyorum. Ama beni dinleyen yok. Herkes unutuyor. Abonelerim ve beğenilerim azalmış durumda. Şu anda benim, benim sizin güzel kalpliciklerinize, like'larınıza ve abonelerinize, <laughs> abonelerinize ihtiyacım var. Bunların hepsini yaparsanız Şu kalbi tamamlarsınız. Uuu, ters oluyor. Şurada. Buradan tamamlayın. Bir dakika. Yüzümü göstermeyeceğim ama. Buradan tamamlayın işte. Tamamlayanlar like atsın. Bir de abone olsun. Yorum da yapsın. Ve arkadaşlar burada nasıl içerikler istiyorsanız ona göre yani yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.